Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir pazar kahvaltısı hazırlayalım istedim. Malum hafta sonu karantinaları devam ediyor ve bu karantina sürecinde zaten pek fazla hafta içi hafta sonu ayrımımız kalmadı ama gene günlerden pazar olunca ayrıca bir özenmek geliyor içimden. Çok uzun zamandan beri Instagram'da gördüğüm bir pastane poğaçası tarifini denemek istiyorum bugün. Burada yazan ölçüler tam ölçüler ve bunu yapan kişiler bu ölçülerden yaklaşık olarak 12-16 tane çıktığını söylüyor. Biz iki kişi olduğumuz için bu ölçüler bize çok fazla gelecek. O yüzden ben bunların yarısını yapacağım. Tam olarak neler var? Ben buraya hazırladım kendi yapacağım ölçülerde. Margarinim, toz şekerim, yoğurdum, yumurtam, tuzum ve mayam. Burada ılık su. Ben ılık suyun içine şöyle yaş mayayı direkt attım. Bu arada yaş mayam çözülmüş oldu. Hatta şöyle göstereyim. Şu şekilde yaş mayam çözülmüş oldu. Ve ben şöyle bir yemek kaşığı şekerimi koyuyorum. Dediğim gibi çünkü bu benim yaptığım şu anda tam olarak yarım ölçü. Şöyle güzelce karıştırıyorum. Şekerle birlikte maya bu arada reaksiyona girmiş olur. Ben burada margarinimi zaten önceden çıkartmıştım. Yumuşamıştı, oda ısısına gelmişti. Margarinimi alıyorum. Ardından margarinimin üzerine şöyle bir yemek kaşığı yoğurdumu alıyorum. Bir yumurtam bütün şöyle sarısı da akı da şu şekilde. Şimdi ilk önce bunları şöyle bir karıştıracağım. Şimdi şöyle yağımı, yumurtamı, yoğurdumu falan onları ilk önce güzel bir şekilde böyle karıştırdım. Bu arada zaten mayam, şekerim de bir etkileşim haline girmiş oldu. Şöyle tekrar bir karıştırıyorum. Şöyle döküyorum.
Şöyle tekrar bir karıştırıp unumu yavaş yavaş ekleyeceğim. Normalde tam ölçü yaptığınız zaman buna 4-4,5 su bardağı un gidiyormuş. Ben de muhtemelen 2-2,5 bardak un kullanacağım. Şöyle. Bu aşamadan sonra yoğurmaya başlayacağız. Şöyle daha önce de söylemiştim. Benim bu kaşığım tam bir su bardağı. Şöyle kaşığımla ilk önce bir kaşık unumu alıyorum. Yani bir su bardağı unumu aldım. Şöyle bir karıştırıyorum. Şimdi ikinci kaşık unumu alıyorum. Hatta şöyle bir yarım kaşık daha alayım. Tam 2,5 olsun. Eğer gerekirse biraz daha un alacağım. Ve yoğurmaya başlıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi hamurum ancak toparlandı. Tarifteki unun üzerine çıktım. Çünkü margarinli bir tarif olduğu için sanırım biraz daha fazla un aldı. Yaklaşık olarak ben 4 bardak un koymuş oldum yarım ölçüye. Bilginiz olsun. Siz de yavaş yavaş koydukça karar verin ne kadar koymanız gerektiğine. Şöyle ele yapışmayan çok güzel yumuşak bir kıvam aldı. Ben şimdi bunun üzerine streçliyorum ve yarım saat beklemeye mayalanması için alıyorum. Şöyle hamurumu görüyorsunuz. Çok güzel bir şekilde mayalandı. Ben şimdi hamurumun havasını alacağım. Şöyle bismillah. Bakın şöyle çok güzel mayalanmıştı zaten. Şimdi ilk önce tezgahımı şöyle birazcık unlayayım. Tezgahımda birazcık yoğuracağım. Çünkü tarifte o şekilde gösterdiler.
Şöyle gördüğünüz gibi pamuk gibi yumuşacık bir kıvamı var hamurumun. Şimdi ben bunu şöyle yapıyorum. Şöyle biraz unlamam gerekiyor tezgahıma yapışmasın diye. Şimdi şunu böyle bölüyorum. 3, 4. Şöyle gördüğünüz gibi 8 tane bezem oldu. Bunları şimdi güzelce bir yuvarlıyorum. Şöyle güzelce pürüzsüz olacak şekilde üstü bezelerimi yuvarladım ve şimdi tepsime alıyorum. Evet, şimdi şöyle güzelce beze yaptığım hamurlarımı tepsime aldım ve bir yumurtanın sarısını şu şekilde üzerlerine süreceğim. Şimdi benim bu ölçüden 8 adet poğaçam çıktı. Yumurta sarılarını sürdükten sonra şöyle çatalla şekil veriyorum. Şekillerini verdikten sonra da 10-15 dakika kadar tepsi mayası için bekleteceğim ve sonra pişireceğim. Bu tarifte en önemli olan nokta önceden ısıtılmış 200 derecelik fırında üstleri pembeleşinceye kadar pişirdikten sonra fırının ayarını 160 dereceye almamızmış. Ben de o şekilde yapacağım. Şimdi şöyle iz yapma işlemim zaten bitti.
Bir 15 dakika kadar tepsi mayası olduktan sonra fırına veriyorum. Evet arkadaşlar, poğaçalarım tepsi mayası olurken ben de burada soframı hazırlamak istedim. Diğer sıcaklarıma da başlamam gerekiyor çünkü. Şöyle ilk başta runner'ımı bir sereyim. Şöyle güzelce runner'ımı serdim. Şöyle ilk önce tabaklarımı alıyorum. Şöyle poğaçalarımın tepsi mayası süresi doldu. Çok güzel kabardılar. Ben fırınımı 200 derecede ısıttım. Şimdi koyuyorum. Üzeri biraz pembeleşince de 160 dereceye indirip pişmesini bekleyeceğim. Sizlere de gelişmeleri göstereyim. Bir yandan poğaçalarım pişerken bir yandan patateslerim kızarıyor. Yumurtalarım haşlanıyor. Patateslerim kızarsın, yumurtalarım da güzelce pişsin ve sofraya geçelim. Poğaçalarım fırından çıktı. Şöyle gördüğünüz gibi çok güzel piştiler. Yalnız siz benim gibi yapmayın. Biraz daha küçük yapın <laughs> bezelerinizi. Çünkü bakar mısınız şöyle bayağı bir açıldı poğaça yani. Tabii şöyle bir iki tanesinde böyle bir kusur var. Ama genel olarak şöyle altını göstereyim. Çok güzel pişti. Tam bir pastane kokuyor şu an ev. Şöyle içini de göstermek istiyorum. Şöyle bakar mısınız? Bu tarifi kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Dışarıdan poğaça almayı bıraktıracak bir tarif bence. Şimdi biz sofraya geçiyoruz ve kahvaltımıza başlıyoruz. Ve bizim soframız hazır. Şöyle göstereyim. 2 kişilik bir pazar kahvaltısı. Videomu buraya kadar izlediyseniz lütfen beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize iyi bakın.